Dizinin yeni bölümü, izleyicileri ekrana kilitleyecek büyük gelişmelere sahne olacak. Geçtiğimiz bölümde Karan sonunda Emir'i yakalatıp hapse göndermişti. Herkes artık her şeyin bittiğini düşünürken, Salih'in mektubuyla yeni bir gerçek ortaya çıkar, Emir'in suç ortağı Sema'dır. Bu bilgi Karan'ı adeta sarsar. Yıllarca güvendiği Sema'nın ihanetini öğrenen Karan, intikam yemini eder. Artık tek amacı vardır, Sema'yı da Emir'in yanına göndermek. Yeni bölümlerde Karan'ın planları tehlikeli ama zekice olacaktır. Ancak işler karmaşıklaşır, çünkü Sema da Emir'le gizlice iletişime geçip kurtuluş planı kurar. Karan, Sema'nın Emir'i hapiste ziyaret ettiğini öğrendiğinde her şey açığa çıkar. Bu ikilinin birlikte hareket ettiğinden artık hiçbir şüphesi kalmaz. Diğer yandan Can da Karan'a gelip Sema'dan şüphelendiğini söyler. Aynı zamanda Kudret Hanım cephesinde duygusal anlar yaşanacaktır. Geçmiş hatalarının yüküyle ezilen Kudret Hanım, Ceylan'ın karşısına çıkarak ondan af dileyecek. Gözyaşları içinde bir kez daha inanmasını isteyecek. Ceylan, uzun bir sessizliğin ardından Kudret Hanım'ı affeder ve böylece yıllardır süren gerginlik sona erer. Bu barışın ardından Karan ve Ceylan'ın hayatında da huzur rüzgarları esmeye başlar. Ancak Sema'nın sonu yaklaşmaktadır. Kudret Hanım, onun gerçek yüzünü gördükçe büyük bir pişmanlık yaşayacaktır. Karan, Emir ve Sema'yı adalete teslim eder ve sonunda Ceylan'la sade bir nikahla evlenir. Yeni bölümlerde Ceylan, Hapşi'nin katilinin Emir ve Sema olduğunu da öğrenecek. Bu bilgi onu derinden sarsacak ama artık o güçlü bir kadındır. Karan ve Ceylan yeni hayatlarına umutla başlayacak, bebeklerini kucaklarına alacakları günü bekleyeceklerdir. Karan ise artık ailesini korumak için her şeyi yapacaktır. Diğer tarafta Emir ve Sema, yaptıklarının cezasını en ağır şekilde ödeyecek. Adalet yerini bulacak, kötülük kendi sonunu hazırlayacaktır. Evet arkadaşlar, şimdilik analizimiz bu kadar. Siz de düşüncelerinizi yorumlarda bizimle paylaşın. Yeni bölümde görüşmek üzere, hoşça kalın.